Merhaba. Merkez Bankası enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahminini %60,4'ten %65,2'ye yükseltti. Enflasyonun Ekim ayında %83-84 civarında zirve yaptıktan sonra 2023 sonuna kadar düşüş eğiliminde olması bekleniyor. Bizim projeksiyonumuz enflasyonun bu yılı yaklaşık %69 seviyesinde bitireceğine işaret ediyor. Bununla birlikte 2023 yıl sonu enflasyon tahminimiz ise %42,3 ile Merkez Bankası tahmininin oldukça üzerinde bulunuyor. TCMB Başkanı Kavcıoğlu enflasyonu düşürmek için talebi kısmak yerine üretimi destekleyici politikalar uygulandığını vurguladı. Hazine bu hafta 66 milyar TL ile iç borçlanma programını tamamlarken iç borç çevirme oranı %106,9 oldu. Hazine bu ay 2,5 milyar dolarlık dış borçlanma da gerçekleştirmişti. TÜİK veri kalitesinde gözlenen yıpranma nedeniyle turizm istatistiklerinde revizyona giderken yapılan revizyonun 12 aylık cari açık üzerinde 5,3 milyar dolarlık düşürücü etkisi olacağını hesaplıyoruz. Eylül ayında dış ticaret açığı yıllık 7 milyar dolar yükselerek 9,6 milyar dolarla geçici verinin altında kalırken günlük verileri kullanarak yaptığımız hesaplama Ekim ayında ihracatın yıldan yıla yatay bir seyir izlemiş olabileceğine, yani ihracatın hız kaybettiğine işaret ediyor. İngiltere'de Başbakanın istifasının ardından eski Hazine Bakanı'nın başbakan seçilmesiyle ülkedeki politik belirsizliğin şimdilik sonlanması küresel piyasalar açısından olumlu algılandı. İngiltere'de bu hafta tüm vadelerdeki tahvil faizleri yaklaşık 40 baz puan geriledi. Avrupa Merkez Bankası 75 baz puanlık faiz artırımı yaparken faizlerin ileriki dönemlerde artmasını öngördüğünü kaydetti. ECB'nin yılın son toplantısında da 50 baz puanlık artırım yapması bekleniyor. Önümüzdeki hafta yurt içinde en önemli gündem maddesi tüfe olacak. Ekim ayında tüketici fiyat endeksinin aylık %3,4 yükselmesini bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık tüfe enflasyonu %83,5'ten %85,3'e yükselecek. Açıklanacak diğer veriler arasında İstanbul'un enflasyonu İTO endeksi, sanayi sektörü için önemli bir gösterge olan imalat pmi, Ekim ayına dair geçici dış ticaret verileri ve reel efektif döviz kuru bulunuyor. İmalat PMI'nin reel kesim güven endeksi ve sektörel güven endekslerindekine benzer şekilde sektörde iyileşme sinyali verip vermeyeceği önemli olacak. Yurt dışında piyasalar Fed ve İngiltere Merkez Bankası'nın para politikası toplantılarını takip edecek. İki bankanın da faizi 75 baz puan arttırması beklenirken Fed'in faiz arttırım hızını yavaşlatma sinyali verip vermeyeceği piyasaların odağında olacak. Ayrıca Ekim ayı nihai pmi yani satın alma yöneticileri endeksi verileri açıklanacak. Öncü veriler Japonya'da ekonomik aktivitenin hızlandığını, Euro bölgesi ve ABD'de ise daralmanın şiddetlendiğini yansıttı. ABD'de tarım dışı istihdamın ise Ekim ayında 200 bin kişi artması ve artış hızının bir önceki aya kıyasla yavaşlaması bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.